Evet arkadaşlar, bugün sizlere balkondaki kendi yaptığım mini serada domates şaşırtmayı göstereceğim. Evet, bunlar daha önceki yaptıklarım. Diplerinde gördüğünüz yumurta kabukları. Onları da ziyan etmiyoruz. Ee, bitkilerin kalsiyum ihtiyacını karşılıyoruz. Gelelim yeni domates şaşırtma işimize. Evet, bunları hazırladım. Kalemle bitkileri dikeceğim yeri şey yaptım. Ve toz tarçın koydum. Diplerini hem e, köklendirmeyi hızlıyor, hızlandırıyor, hem bahçeye diktiğiniz zaman da böceklerden koruyor. Çünkü çok e, domates, biber, patlıcan fidelerimi kesmişlerdi. Şimdi böyle bir yöntem iz-, deneyeceğim. E, daha önce YouTube'da farklı videolarda izledim. Böyle tarçın şey yapıyorlar. E, buradaki domates fidelerimi yüzeyden verdim. Yani diktikten sonra tarçın verdim. Herhangi bir zararı olmadı. Hatta güzel de gelişim gösterdiler. Şimdi bir tane size örnek olarak göstermeye çalışacağım. Şuradan bir tane e, taç yaprağı çıkmış domates fidemizi alıp, evet, şuraya dikiyoruz derin yine. Böyle göstermeye çalışıyorum işte. Böyle böyle yapacağız. Ee, gelişmeleri de sonra bakalım sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, gelelim diyelim. Bu domateslerimiz var. Burada e, sarı çiçeğimiz var. Burada biberlerimiz yeni çıkmaya başladı. Burada daha çıkacak biberlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu da bir deneme amaçlı. Buraya da havuç ektim. Bakayım, bunu da şaşırtma yapacağım bahçeye götürüp. Bunlar kavunlarımız. Bunlar da yumurta kolisini ziyan etmeyelim diye buraya da biraz şey yaptık. Bunlar da dolmalık kabaklarımız çıktılar. Evet. Ha. Burada yine bir biberimiz var. Şurada patlıcanımız var. Çıkmaya başladılar. Evet. İmkanınız olursa siz de bahçeniz varsa kendi sebzenizi, şeyinizi yetiştirin. Marketlerden satılanlar biliyorsunuz işte pestisitti, carttı, curttu. Bir sürü sıkıntı çıkıyor. Yani zehir yiyoruz. En azından ben kendi yetiştirdiklerimi yapmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.